Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle sihirbazlık oynayacağız.
Bana değil kameraya bak.
Oyunumuza başlayalım.
Evet. Beni tatlı bir şeye çevir de tatlı olayım. evet anne çek bizi. Elini çek.
Hadi bakalım.
Evet. Söyleme ben ne yapacağını sürpriz olsun ama tatlı bir şey yap. Evet. Hadi.
Hokus pokus.
Ay bana ne oldu?
Aa!
Beni çıkartın. Ben ne oldum?
Kızıma ne oldu? Ay yeşil bir şeye dönmüş.
Ablamı gıdıklayalım.
Armut.
Ay!
Neydi bu?
ya gıdıklamayın.
Dövüyorum biraz da.
Aa acıyor. Vurma ayaklarımı karnıma.
Gözüne de saplayayım.
Ayaklarını gıdıklayalım.
Aa!
Eline, eline sakayım mı bana?
Ya!
Ah.
Ay!
Biraz da mıncıklayalım.
Ay! Ay! Ya hadi beni çevirin ay!
Bu sefer de tabii ki de çevireceğim ve sonra da başka bir şey.
Hadi çevirin beni.
Hokus pokus.
Ay.
Ay uyandı.
Ay. Ne yaptınız ya bana siz?
Biraz daha
Şimdi de
biraz
Ben de seni çevireceğim. Geç.
hayır.
Geç geç. Seni. Seni bir şey yapayım da görsen. Hokus pokus. Aa.
Ana ne oldu kızıma?
ah, ne yaptınız bana?
Yastık mı oldu o?
Ne yaptınız bana? Ah ah acıyor ah.
Vurma vurma canı yanar. Biraz gıdıklayalım onu.
Evet arkadaşlar Azra'yı geri çeviriyorum. Hokus pokus.
Ah, ne oldu bana be? Şimdi görürsün sen. Ben de seni yapayım da. Geç şuraya.
Ay. Hayır hayır hayır.
Hokus pokus.
Hayır. Aa ne oldu bana?
Bal kabağı oldu.
Aa, canım acıyor yapma. Aa! O kafam sanırım.
Ay düşecek.
Aa, aa kafama vuruyorsun.
Kabak oldu.
Aa kafam.
Vurma vurma canı yanar.
Acıyor kafam. Aa, aa zıplıyorum.
Öyle yapma ama.
Yatakta zıplıyorum.
Şimdi görürsün.
Ya hadi beni çevir.
Biraz da biraz da gıdıklayalım. Son bir defa zıplayalım. Ve şöyle biraz daha gıdıklayalım. Şimdi çeviriyorum geri.
Çevir beni.
Hokus pokus.
Seni gibi. Gel gel gel. Geç şuraya. Geç geç. Hokus pokus.
Ah, ne
Aa.
Fotoğraf makinesi.
yaptınız? Ne yaptınız beni? Çözün beni.
Ay bence çevirmeyelim bunu kullanırız.
Bence de Azra artık böylesin.
Ya bırakın beni.
Arkadaşlar ben Azra'yı bunun için hapsettim. Sizi kocaman öpüyorum. Ama Azra'yı da getireyim değil mi ben geri? Ya da bir dahaki videoda Azra'yı geri getirelim olur mu? Hadi görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Bırakın beni.
Öpüyoruz.